Beyler bayanlar, hepiniz Game World kanalımıza hoş geldiniz. Yine mükemmel bir oyun. FIFA yirmi üç oynuyoruz.
Thank you everyone for your patience, and we'll start taking some questions now.
Kariyer modumuza devam ediyoruz. Şöyle bir basın toplantısı yapıp oyunumuza geçeceğiz. Kariyer modumuzda bu Şampiyonlar Ligi ikinci finalimizi oynuyoruz. Biliyorsunuz ilk finalist finalistlerimizden biri e, Barcelona'ydı. Geçen Şampiyonlar Ligi finali. Onu kazanmıştık. Barcelona'yı yenmiştik. Bakalım şu an neler olacak, ne olacak, ne bitecek hep birlikte göreceğiz. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Katıl butonuna basarak bizlere destek olabilirsiniz değerli kardeşlerim. Şöyle basın toplantımızı hemen bitirelim şurada. Sorular geliyor çünkü onları cevaplamak zorundayız.
That's all we've got time for today. Thank you so much for coming, everyone.
Başka soru almayacağım. Basın toplantımız burada sona erdi. Şöyle bir kadromuza da bakalım önce. Kadromuzda neler var? Kadromuzda gördüğünüz gibi Haaland'ı transfer etmiştik. Ronaldo'yu, hatta Messi'yi de aldık. Messi'yi sattık yaşından dolayı. Rodrigo'yu genç olduğu için oynuyoruz. Ve takım tamam, oyuncular tamam, hazır duruyor. Leroy Sané'yi de almıştık. Torreira görüyorsunuz. Ve hiç vakit kaybetmeden oyunumuza geçelim. Ve kadromuz da tamamdır. El Kurdo ve Haaland forvette en uçta duruyor. Kalede yine her zamanki gibi bildiğimiz Muslera var. Muslera da sezon sonu emekliye ayrılıyor. Altyapıdan da kaleci transferlerimiz var. Bakalım ee, transfer sezonunda güzel bir kaleci alabiliriz. Onu söyleyelim. Atletico Madrid'le final oynuyoruz. İspanya'nın güçlü ekibiyle. Şöyle antrenman yapıyoruz. El Kurdo'yla. El Kurdo'yu bizi takip edenler biliyordur. Muhteşem gollerine şahitlik etmişler. Özellikle akrobatik golleri var. Neyse biz geçelim bunu ve oyunumuz başlasın.
The wait is over.
İşte Haaland'ı görüyorsunuz.
There are few bigger days on the football calendar than Champions League final day.
Erling Haaland, Rodrigo orada.
Fans are beginning to pour into the stadium and the tension is palpable.
West Ham United stadında oynuyor.
Stay tuned, we'll have all the action for you live here on E A T V.
İngiltere'de final oynuyoruz. Ve koreografimiz George Hagi, Galatasaray'ın efsanevi yıldızı, dünya yıldızı.
It is something very special indeed to make it to a UEFA Champions League final.
Real Madrid, Barça ve Galatasaray'da son olarak top koşturdu George Hagi'yi biliyorsunuz.
Now these two teams are intent upon tasting glory. Welcome to the showpiece event on the European club calendar. Derek Ray here in the commentary position, joined tonight for live coverage by Stuart Robson.
Artık kupa sahibini bulacak. Umarım ikinci Şampiyonlar Ligi kupamız olacak.
It's Galatasaray against Atletico Madrid.
İşte görüyorsunuz zorlu süreç.
Well, what a night, Derek. Two great teams, a perfect pitch, a magnificent stadium, and millions watching around the world.
Münih, Bayern Münih'i yendik. Barça, Inter ve diğer takımları, güçlü takımları eledikten sonra onları eledikten sonra görüyorsunuz Atletico Madrid, işte Ronaldo, Haaland, dünya starları, Rodrigo, Cucurella, Montes, Nelson, Dubois, Muslera ve Serdar.
What more could you ask for, apart from maybe different commentators?
El Kurdo lakabıyla Serdar ilk on birde. İşte Atletico Madrid oyuncuları da Şampiyonlar Ligi marşı çalıyor. Mükemmel bir marş ve mükemmel bir maç olacak gibi görünüyor. Serenomi bittikten sonra maçımıza geçeceğiz. Galatasaray taraftarlarını duyuyorsun ve maç başladı.
And they get the ball rolling in the Champions League final. We're about to find out who will be crowned Club Kings of Europe. And this is how Atletico will line up.
Topu kapmamız lazım.
Jan Oblak stands between the posts.
İlk dakikalarda golü bulursak ikinci goller de gelir şimdi.
Niklas Süle starts with Mats Hummels in central defence.
Offside'da şimdi Serdar çıktı.
Geoffrey Kondogbia starts with Leon Goretzka in the centre of midfield.
Haaland. Haaland topu çekti. Haaland vuruyor, defans.
And the story in attack is one of a strike partnership.
FIFA'da bir de şey olsaydı çok güzel olurdu.
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
Aynı Süper Lig'deki gibi, dünya liglerdeki gibi V A R olsaydı.
What are you expecting to see from him, Stuart?
Yani şöyle ki V A R, atıyorum elle oynama ya da ceza sahası içinde düştü, penaltı bekleme, hakemin ee, V A R'a gidip kontrol etmesi gibi olaylar olsaydı daha bir gerçekçi, daha bir güzel
Well, he comes alive around the box. He's so good at backing into defenders, rolling away from them, and then getting off his shots quickly. He's so difficult to mark, and that's why he's their leading goal scorer.
He's protecting it effectively.
olurdu. Cucurella'dan sıyrıldı şimdi.
But just like that, possession changes hands.
Atletico Madrid paslaşarak güzel çıkıyor. Şimdi mükemmel bir top. Orada Serdar sıyrıldı.
And he might be through here.
Serdar karşı karşıya, vuralım artık bir orta.
Is it going to be?
Rodrigo'nun arkasında kaldı.
Dubois.
Dubois şimdi. Dubois, Dubois vuruyor dışarı.
Can he do it from miles out? Well, he did his best to place that one, but a disappointing End result.
Dakika on dört sıfır sıfır devam ediyor. Gol ve goller bulmamız lazım kupaya uzanmak için. Şimdi yine orada Leroy Sané bıraktı Rodrigo. Ara pas.
Oh, terrific pass. And it has arrived.
Haaland vuruyor ve golü atıyoruz.
The opening statement in this UEFA Champions League final.
Haaland'la Galatasaray bir sıfır önde Şampiyonlar Ligi şampiyonu finalinde. Erling Haaland bir an kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Well, let's look at this again. To pick out this pass shows wonderful vision.
Ve kalecinin hemen yanından topu filelere yollamayı başardı.
It's inch perfect. And Haaland made the finish look easy, as he so often does.
bir sıfır.
It's a lovely goal.
Yine Haaland kaptı topu. Haaland kaptırdı.
So on they go again. A wake-up call for Atletico. Can they find a response here?
Şimdi Atletico Madrid geliyor. Kayarak müdahale başarısız oldu.
Good looking move, this.
Ceza sahası içine girdi. Şimdi Nelson.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
Kritik müdahale Rodrigo şimdi. Bıraktı Leroy Sané. Erling Haaland. Haaland havadan ara pas. Serdar yetişebilecek mi? Defans girdi araya. Şimdi yine bir kaptırılan bir top.
Oh, he's lost possession.
Serdar gidiyor.
Takes it on.
Vuruyor kaleci, son anda çıkartıyor topu.
Not the easiest of situations for the keeper.
Mükemmel vurduk Serdar'la. İşte görüyorsunuz. Mükemmel gollerine şahit olmuşuz Serdar'ın. Namı diğer El Kurdo. Başkasını Rodrigo ile kullanalım. Çünkü Serdar e, uzun boylu olduğu için ceza içi bize daha çok yardımcı olur.
Delivering it. Well, he failed to get it away properly.
Rövaşata'ya kalktı Nelson. Rodrigo. Rodrigo şimdi bıraktı.
He takes aim and saved by the keeper.
Serdar. Gene Serdar'la denedi kaleyi. Yine kaleci. Yine kaleci. Yine kaleci. Üst üste güzel pozisyonlar. Şimdi Leroy Sané ortayı yaptı.
He's driven in the corner.
Bir rövaşata son anda çizgiden çıkardı Atletico Madridli oyuncular.
Outrageously good piece of defending on the line. Safe pair of hands, did his job.
Bu tür gollerine alışkın olduğumuz bir
Pressure exerted, but he keeps the ball.
Galatasaray var. Hemen kapmamız lazım o topu. Araya girdik ama top dışarıda, taç Atletico Madrid'in.
Good tackle, it'll be a throw. Leon Goretzka.
Goretzka.
And they need to get tighter here.
Dubois karşıladı. Dubois aldı topu. Dubois güzel döndü Dubois.
But really sticking to their task defensively.
Sürelim topu. Hızlı hızlı çıkalım.
Being pressed hard.
Mükemmel çıktık.
Well, no surprise there.
Haaland'a verelim pası.
Galatasaray have been second best in terms of possession, but when they have won it back in midfield areas, their counter-attacking has been excellent.
Haaland da aldı topu şimdi. Haaland. Haaland içerisi Serdar bomboş pozisyonda.
They'll be happy with the way the game's going at the moment.
They won't complain about having won the corner, and And maybe an opportunity to increase their advantage.
Defanstan seken top korner. Değiştirelim Serdar'ı. Yine Ronaldo ile bu sefer köşe vuruşu kullanacağız. Bir orta ceza sahasının içine yine Nelson Rovaşata.
Played over. Still not clear.
Bizim defanslar Rovaşata'ya kalkıyor.
Ronaldo. Just cutting off the supply.
Yine çıkarken yine kaptırdık, kaptık topu.
Sané.
Sane vuruyor dışarı.
Oh, he failed to deliver that time.
Az farkla dışarı vurdu. Leroy Sané'nin şutu.
Trying to pick out a teammate. High-class defending right on the goal line.
Şurada kontra atağa çıkarsak süper olur ve Sane ile kaptık topu.
Nicely timed tackle.
Şimdi bıraktı Rodrigo. Rodrigo topu açtı, koşuyor. Top gitti, Rodrigo gitti.
Well, he likes to run at them.
Rodrigo ceza içine girdi.
A glorious chance.
Rodrigo güzel bir pas Sané'nin arkasında. Serdar şimdi defans.
Could be. Great defending here.
Haaland gene defans.
Can't get the shot through. Dubois.
Gerçekten defans kritik müdahalelerde bulunuyor. Şimdi ara pas Sané.
And the pass could do damage. Credit to them for winning back possession.
Yine Sané arkasında kaldı. üç tane top attık. Üçü de Sané'nin arkasında kaldı. Önünde kalsa şu an durumun iki sıfır üç sıfır olması işten bile değildi. Şimdi Atletico Madrid atağını göreceğiz. Hemen araya girmemiz lazım. Rodrigo kayarak müdahale çok güzel.
Very quick thinking there.
Süper bir müdahale. Gene ara pas. Yine kaptırdık topu. Ronaldo'nun ara pası çok kötü.
But do they mean business on this occasion?
Araya girdi Cucurella. Defansa çarpan top dışarıda, taç Galatasaray'ımızın.
Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in. And here's a change now for Atletico.
Şimdi en sağ kanada verdik.
From one side of the pitch to the other.
O da bir ara pas.
And showing fine vision.
Yine Rodrigo kaçtı. Rodrigo güzel bir pas.
Oh, he's really opened them up here.
Serdar'ın önüne ve gol.
And a goal to increase their lead in this final. Will they be stopped now?
Önünde bulan topu değerlendiriyor Serdar. Namı diğer El Kurdo. Durum iki sıfır oldu. altmış üçüncü dakikada Galatasaray Atletico Madrid karşısında iki sıfır önde ve kupayının bir kolundan tutuyor.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through. Good vision to set up the chance, and there's certainly no doubt about the finish. He really hits it with power and accuracy.
İşte görüyorsunuz, Rodrigo'yu çıkartıyoruz.
Nothing the keeper can do about that.
Kluivert oyunda. Rodrigo çok yoruldu. Özellikle defans arkasına sarktığı zaman çok tehlikeli oluyor. Rodrigo'yu çıkartıyoruz. Kluivert oyunda.
So back underway with the lead standing at two nil.
Haaland on yedi, El Kurdo on, e, altmış üçüncü dakikalarda attığımız gollerle iki sıfır önde. Şimdi güzel bir top yine Cucurella. Cucurella bir çalım denemesi, kaptırdı topu.
Clean challenge.
Kaptırdık topu. Orada yine kötü bir top. Biz gene araya girdik. Şimdi bir ara pas daha.
Haaland.
Haaland. Haaland sıyrılmak istedi ama kaptırılan top.
And that's going to roll all the way through.
Kaleci girdi araya. Tehlikeyi sezdi ve aldı topu. Bugün Sané çok etkisiz, onu söyleyeyim. Yani üç topu da verdik ama üçü de arkasında kaldı.
twenty Minutes to go in this one. Atletico have it once again.
Bir tane gol daha bulursak dakika artık seksen.
Well, there you have it.
Galatasaray kupaya çok ama çok yakın.
Atletico have controlled most of the possession, but they aren't doing enough with it. They need to pass it quicker, play forward earlier and show more energy.
Kayarak müdahale Cucurella, taç Atletico Madrid'in.
Otherwise, they won't get back into this one.
Atletico Madrid artık son kozlarını oyuna sürüyor.
Absolutely. And looking to try to take advantage of the possession here.
Bu maçı bırakmaya hiç niyetimiz yok.
Ben Yedder.
Sağ kanattan güzel bir top, vuruş.
Can he finish? And the keeper more than equal to the task.
Oo, Muslera süper çıkardı.
So a personnel change then.
Ve Dubois, o da çok yorulduğunu çıkardık. Sacha Boey oyunda.
Now how about the short corner?
Paslaşarak kullandı Atletico.
And players waiting at the far post.
Uzaklaştırmamız lazım.
Ah, goalkeeper's ball.
Muslera çıktı, aldı topu ve hemen eliyle oyunu kurdu.
Not the best of crosses, really, was it?
Şimdi orada Kluivert. Kluivert. Kluivert topu açtı gidiyor. Koptu gidiyor Kluivert ama offside durumundaki Haaland'a da gelmedi top.
Slipshod passing.
Orada Sacha Boey mi oyuna girer girmiş, sakatlık mı var?
De Paul.
De Paul'dan güzel pası arkadaşına gelmedi.
The referee knew that was foul play, but advantage it is.
Kayarak müdahale, Nelson topu çekti. Şimdi yine bir ara pas. Yine geçti. Şimdi Serdar sıyrıldı rakiplerinden.
And continues his run.
Topu çekti. Geriye doğru kaptırdı topu ama defanstan kornere gidiyor.
Maximum commitment, and he's given away the corner. It is an Atletico substitution.
Ronaldo'yu da çıkarttık. Afif oyunda. İşte alkışlarla Ronaldo. Yine Serdar. Hayır, değiştirelim Serdar'ı. Kluivert'ı alalım ya da Haaland olabilir. Kluivert olur. Sıkıntı yok. Dakika seksen beş artık. Bir orta ceza sahası içine.
Who can he pick out? Well, not cleared away completely.
Rövaşataya kalkan top ama oyuncumuz es geçti. Pas geçti.
Nelson.
Nelson.
On to Haaland. Might be able to set up the chance.
Haaland yine Afif. Mükemmel bir top. Bir vuruş.
And not cleared away properly.
Kaleci çift yumrukla topu uzaklaştırdı. Şimdi Atletico Madrid atağını göreceğiz.
And problem solved for now.
Atletico da çok zorladı defansımızı, onu söyleyelim. Çalımlarla.
So two minutes of stoppage time to be added on.
Artık son iki dakika. Yine kaptırılan bir top, çıktık. Şimdi Haaland. Haaland bıraktı şimdi Kluivert'ın önüne. Kluivert. Kluivert sıyrıldı. Kluivert vuracak gibi duruyor. Kluivert bir şut, kaleci ve maç bitiyor.
And there it is! Full time! They are the Champions League winners!
Maç bitiyor, maç bitiyor, maç bitiyor.
Well, just look at the emotions out there. Joy and relief on one side, despair and heartache on the other.
Maçın son düdüğü geliyor ve kupa ikinci kez üst üste Galatasaray'ımızın oluyor.
But we've got the right winners here. They fully deserved it on the night.
Dakika on yedi Haaland, altmış üç El Kurdo'nun golleriyle kupa
For these players, well, it's the night of their lives. And they're determined to enjoy every millisecond.
iki golle Atletico Madrid'i devirdik. Geçen sezon Barça'yı deviren Galatasaray bugün kadrosunu daha da güçlendirerek Haaland'ı transfer etti.
Well, they have to make the most of this, don't they? It's a great feat. What an achievement from them.
Ve şimdi Muslera, hepsi birer birer ödüllerini alıyor.
Well, they don't need to be reminded about what comes next. It's the presentation of the coveted Champions League trophy.
Afif görüyorsunuz. Leroy Sané.
Well, there's some tired players out there, but what you can be sure of, they'll find some energy when they get their hands on the trophy.
Ve kaptan Serdar'ı bekliyor herkes. El kurdu lakaplı Serdar.
They'll be going mad in the next few moments.
İşte kaptan tebrikleri böyle kabul ediyor. Ve kupayı eline aldı.
Here we go.
Artık kupa, kupa beyi Galatasaray.
The Champions League winners.
Well, this is what they wanted. What a moment for these players. They've worked so hard to win this trophy.
Mükemmel bir atmosfer, mükemmel
They've been fantastic.
And you can feel the emotion.
golle, goller ve sonrasında iki sıfırlık net bir galibiyet ve kupa Galatasaray'ımızın.
It's natural to reflect on this final, but so much hard work has gone into the entire campaign. Memories, memories.
İkinci Şampiyonlar Ligi kupamız ve oyuncuların görüyorsunuz, sevinçlerini görüyorsunuz.
What would a celebration be without the chance to enjoy it with your own supporters?
Well, these fans have certainly played their part, haven't they?
Kupayı kaldıran Serdar, Kaptan Serdar.
They'll savour these moments. They've travelled far and wide to follow their team. They're loving every minute of it, and why not?
Her zaman dediğimiz bir şey var.
They deserve it.
Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray.
A performance of fire as well as ice.
Bir videomuzun daha sonuna geldik değerli kardeşlerim.
They held their nerve when that was necessary. And these celebrations will run long into the night.
Sizler de hala kanalımıza abone değilseniz abone olup videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz.
Well, these are the moments they have to make the most of. It doesn't happen very often, does it?
Oyunumuz burada bitiyor.
These will be photos to cherish for years to come.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Brilliant stuff.
Esen kalın.
And you're looking at the best club side in Europe.
Bay bay.